Bulunmaktayız. Burası Bodrum Türkbükü. Buraya otobüsle geldim. Gelirken kredi kartını kullandım. Dokunmatik kart yeterli oluyor. Gayet güzel bir şekilde yolculuk yaptım. Gördüğünüz gibi buraya ulaşmak çok zor değil. Bodrum'dan yarım saat sürüyor. Ama hiç hissetmiyorsunuz çünkü gelirken çok güzel yeşilliklerin arasında geliyorsunuz. Burası Bodrum Türkbükü. Denizi gayet güzel. Az önce bu gördüğünüz denize girdim. Deniz Ekim ayında olmasına göre rağmen çok sıcak. Gördüğünüz gibi kumu çok ince. Halk plajı burası. Şemsiyeler var. Şezlongları kiralayabiliyorsunuz. 25 liradan kiralayabiliyoruz. Türk ekonomisinin kriz yaşadığı bir dönemde gayet uygun. Muğla Belediyesi tarafından.